eFootball 2026'nın gelmesine kısa süre kalmışken ben de dedim ki son kez eFootball 2025'te sıfırdan kadro kurayım. Bütçeyi göreceğiz. Sahne gelene kadar büyük ihtimalle haberiniz olsun. Bir de menajer alacağız. Haydi bakalım son kez eFootball 2025 mobilde sıfırdan kadro kuralım. Bu hesabı da sizlerden birine vereceğim bu arada. Bu yüzden videoyu beğenmeyi unutmayınız. Videoyu beğenin, abone olun, Kick'ten takip edin. Yorumlara Instagram adresinizi ve yanına bir tane yorum atınız. Mesela bombacı Sane istiyorum, Instagram'ım bu. Onun gibi yani istediğiniz yorumu yazınız. Çünkü yorum atmasanız yorum siliniyor. Bu kadar.
Bu kadar.
Şimdi adımız ne olsun? Elveda eFootball 2025. Aa sığmıyor lan. O zaman başka bir şey. Bombacı Sane. Güzel. Kimse almamış. Aha son kez bu animasyonu görüyor olabiliriz. Artık değiştirin artık şu animasyonu ya. Bıktım. Tüm yıl bunu gördük. Hadi Messi son kez penaltı kullan. Bu yılın son penaltısı artık ya. eFootball 2025'in son penaltısını at bakayım. Artık Ronaldo animasyonu falan görmek istiyoruz burada. Lütfen Konami. Tamam, kupamızı da aldık. Çupamız. Hoş geldik, hoş geldik.
Hoş geldin Çiftçi Kemal.
Şimdi favori takımımız Milan olmasın. Ben böyle değişik bir takım bulmak istiyorum. Gurme takım bulalım. Forması falan logosu güzel olsun. Şurada güzel bir takım bulacağımıza inanıyorum. Amerika yeri herhalde. Aa, Miami. Güzel. Ben Miami'ye gitmek istiyorum ileride. O yüzden Miami seçiyorum. Totem olsun. İlk gün. Bismillah. Bakalım kaç gün sürecek. 26 ayın 14'ünde çıkıyor. 13'ünde kapanacak herhalde oyun. Bakacağız. Güzel MC'leri beleşleri toplayalım. Bunlar lazım bize. Oh, Adalet Çeşme'de alarak. Odegaard beleş. Big Time Ronaldo. Aha çıkarabilir miyiz lan? Oğlum var ya mükemmel olur. Tek atsak. Haydi. Burayı toplayalım bakalım. Bir de reklam izleyek. Onaylıyorum, onaylıyorum. Tamam. 1000 GP. Bir yerimize sokarız. Antrenman puanı. Güzel. Şimdi Messi'yi son kez. Bu Messi gidiyormuş diğer şeyde. 2026'da haberiniz olsun. Bu yüzden son kez çıkaralım Messi'yi. Artık Showtime Yamal çıkarız 26'da. Hoş geldin. Kadromuza da koyduk son kez. Antrenmanları yapayım, geliyorum hemen. Ve tamamladık. 50 My Club'ımızı aldık bakalım. Aha son kez gol oldu. Bu da gidiyor lan. Acaba ne gelecek? Ama özleyeceğim be. Sen de fazla bir şey vermesen de güzel şeyler verdin. Buradan Costa Curtalar geçti. Beckham'lar geçti. Ronaldo'nun özel kartı geçti. Puig denen bir tane epik geldi. İlk penaltımızı attık. Güzel. Özleyeceğim be gol oldu seni de. Artık free kick falan atmayız inşallah seneye. Şuradan 10 GP'mizi de alak. 20 GP yaptık. GP diyorum My Club pardon. Şunları da toplayalım bakalım. 120 My Club. Ulan bu da gidecek deme be. Neyse bakalım haydi. Lan tek atsak şurada bir kere bile çıkaramadım ya. İkinciden gelsin bari haydi. Aha ya yine fake yiyorum, delireceğim ya. Baba Ronaldo'yu tek at oğlum var ya lütfen. Ben de bir de bombacı sana çıkaracağım üstüne. Şöyle bir taktik yapalım. İptal ve bastık. Haydi. Ronaldo gelmiyor. Poletti. Buradan da yine gidip Sakalak. Joker oyuncumuz Saka lazım bize buradan. Nereye koysam oynuyor ya. Adam gibi adam. Eksiğimiz olmuyor sayesinde. Şimdi kadroyu düzenleyelim.
Ve ikinci gündeyiz. Haydi bakalım. Foden hoş geldin. Aha Estave gelmiş. Almayız. Gol oldu ikinci gün. Ve saplamake. Şu Drogba ödülünü aldık. Buradan toplayalım bunları da. Minecraft'larımız bayağı artıyor ha. Reklamdan gözükmedi. İkinciden de gözükmedi. 10 GP'mizi alalım. 190 oldu. Şu reklamdan hadi bir tane ver be. Come on. Come on bro. Come on. Allah. Hadi ikinci gün ikinci epic. Şimdi haydi. Drogba'yı da çıkaramadık. Şu beleşleri çıkaramıyorum ya. Drogba istiyorum. Bir tane Drogba be. Şimdi şuradan 50 MC'lik MyClub almam lazım. Sahne için, bomba sahne için. City yalak ya. City'de güzel oyuncular var. Ve rakibimiz de City. Gel lan, gay kapışması gibi. Haaland. Haaland çıkardı Foden'a. Foden vur. Hayır lan, yanlışlıkla kaydım. Vallahi yanlışlıkla olacağım ya. Yemin ederim şakacıktan dokundum. Haaland kırmızı verdi. Öküz.
Sen tam bir hayvansın.
Aha Foden'a geliyor. Hayır yapma. Aha Haaland da geliyor. Haaland yapma. 2 yedik ya. Haaland çıkardı. Yürü. Karşı karşıya. Vur oğlum. Gol.
Cengiz Han! Cengiz! Cengiz! Cengiz Ünder!
Yenildik anasını satayım. Yeni rakip Arsenal. Buna koyarım. Bakayım kadrosuna. Ah koyarım koyarım. De Bruyne. Haaland'ı atamadı salak. Rende. Yürü Rende. Rende gidiyor. Rende vurdu. Alper Rende gol attı. Kartal sevinci yapıyor.
Göster. Susar mısın?
Göster.
Göster Kartal.
Şu Raya kullandı. Aha aha vur oğlum lan. Aha girdi. Oğlum. Çok beleş gol ama güzel gol. Hiç girmesini beklemedim. Koydun mu lan? Silva. Mamuş. Mamuş. Halat Mamuş. Çektim. Vurdum ve 3-0. Ve rakip de kaçtı. 50 MC'mi çekerim. Türkiye etkinliği yapacağım arkadaşlar. Bunu bir kere katıldım da yenildim. Onu göstermedim size. Bir daha maç yapacağız. Kadromuz bu şekilde. Aha rakip de Galatasaray. Bizim kadromuz bu şekilde. O da değişik bir şeyler yapmış. Osimhen geliyor. Tut Sanchez lan, ne yaptın? Vurma. Ha. Hayır. Hayır. Lan bu adam gitti. Hile var ya. Bu adam gitti. Osimhen. Osimhen. İnanılmaz gol. Bu adam manyak ya. Osimhen bir daha gidiyor. Osimhen son dakika lan. Oğlum aslan bizdeydi 50 MyClub. Uzatmalara gittik ya. Icardi çekti. Gabriel Sara geçti, vurdu, gol. 2-1. Comeback. Lemina. Lemina vurdu. Aha 3-1. Oğlum ne dandik goller atıyorum lan.
Şöyle bir gol sevinci. Oh yeah. <laughs> Tam kudurtucu iş varmış lan bunda. Ve kazanıyoruz. 50 Michael Up hayırlı olsun. Şöyle güzel. Bakalım kaç MC'miz oldu. 290. Şuradan bunları da alayım arkadaşlar. Sane top açılımına geçiyoruz. Bombacı Sane için. Ve Michael Up'ları çektim bakalım. Haydi bismillah. Tek tek açacağım. Onu açmayacağım. Elimizde Michael Up kalsın azıcık. Başka şeyler harcarız. İlkinden tek atsak lan be. Maxim geliyor. 2'den gelir, 2'den gelir ya, 2'den gelir. Erken gelecek gibi hissediyorum, gelmedi. Morata bana gol atan yapacak. 3'ten tek atalım. Barak, Dalak.
Balak, malak, zalak, ne bileyim ben.
4 hadi be, erken ver artık. Aha yap. Fake yedik. Icardi. Oğlum bu ne, GS forvetleri mi çekiyoruz? 5. 5. Livakovic. Bu ne, Fener Galatasaray'a gidiyoruz. 6. 6'yı seversin lan be. Hadi be artık ya, gelmiyor. Yunus Akgün geliyor. Ben bu değil. Ben bombacı şey istiyorum ya. Sen istiyorum. 8'den gel be. Rafa Silva. 10 takımdan en iyisi çıkıyor ama bombacı şey sana gelmiyor. 9. Bu kim? Joao Mario harika. Fener Beşiktaş Galatasaray'a gidiyoruz. Bakalım. Nanana. Cuesta. Allah'ım yarabbim gönderdi adamlara bak ya. Efecan Karaca. Ligin batlı oyuncusu. Hadi Michael Up kalmadı. 290 Michael Up kaldı lan. Aa hala vermiyor. Serdar Aziz oğlum bu ölmedim. Nasıl hala Fenerbahçe'de bu adam? Hileli ya, kabul etmiyorum ben bunu. Son artık. Son bundan da gelmedi. Evet. Yatıracağız, bir daha yatıracağız. 250 lira daha yatırdık. Haydi bakalım. Bismillah. Devam. Devam. Kim geliyor? Maximin. Bu da gitti. Bu da gitti. Bize bir de iftira atıp gitti. Ve va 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 va. Gezal. Beşiktaş oyuncu geliyor full. Ba. Abi son 3 top kaldı. Hala vermiyor. Çıldıracağım. Cidden çıldıracağım. Bu kim ya? Bu kim ya? İlk defa gördüm oyuncular buradaki. Hadi. Emirhan Topçu mu lan bu? Udayka yemiş. Son top hadi bir daha para yatırma be. Hadi be. Son para. Aha lan yine mor ekran veriyor bir de ya. Davison. Abi ben keşke onlu vuraydım, daha mantıklıydı ya. 29 top kaldı. Haydi 250 lira daha yatırdık bakalım. Böyle böyle nereye kadar gidecek herhalde. Bakacağız. Millet tek atıyor ya. Millet tek atıyor. Biz atamıyoruz. Tadiç de gitti. Baba geleceğim mi bugün? Barış Alper geliyor. Herkes geldi ya. Yemin ederim herkes geldi ya. Bomba sana herkes geldi. Baba Torreira çıkardık ya. Torreira çıkardık. Bir tane bomba sana çıkaramadık. Yeter artık diyoruz. Aha. Ya aha. Okay. Baba gelmiyor. Raşiş'e geliyor. Raşiş'e ne ya? Yine yatıracağız. Ve 250 lira daha yatırdık. Girdikçe giriyor. Girdikçe giriyor. Oyun sonu ya, parayı düşüyor bana. Erken geldi, menajer alayım bari lan. En-Nesyri geliyor. Ve abi bu kim ya? Semih geldi. Bu da gitti. 240 MC kaldı. Gözünü seveyim biraz erken ver. 16 top kaldı ya. Hadi be. Aha sonunda. Vallahi bile fake de değil, sonunda geliyor. Sömürdün lan bizi. Sömürdün bombayı sana ya. Var sırf size hediye edeceğim diye. Başka yoksa kendi hesabıma bile bu kadar çıkar uğraşmazdım. Bu kadar nazlı bir oyuncu olamaz. Hoş geldin kardeşim, hoş geldin. Biraz daha para yatırdım arkadaşlar. Menajer alacağım çünkü. Martinez'i de alalım. Para girdikçe girdi. Vallahi billahi böyle bir şey yok ya. Neredesin sen? Gel bakayım. Şu oyuncuları koyayım da özel kartlarını bari. İş yaparlar. Şuraya sahneye koyalım. 4-1-2-3'e geçeceğim ki Messi ile aynı anda oynasınlar. Şöyle güzel bir taktik oldu.
Ve 3. güne giriş yaptık. Artık son günler. Antrenmanımızı da alalım. MC'mizi de alalım. Şunları toplayalım. 200 MC oldu tam olarak. Reklamdan ön antrenmanı geldi. İkinciden antrenman geldi. Haydi. 3. gol oldu. Hayır. Kaçırdım. Lan ben bunları kaçırmazdım be. 10 MC alalım. 210 MC'miz oldu. Şu reklamlardan bir tane çıkarak be. Bir tane be. Bir tane sadece one. One one. İkinci şansımızı deniyoruz. Ve yine gelmedi. Bakalım burada şeylerimiz kalmış mı, yapmadığımız şey kalmadı gibi. Bunlar yaptık. Yapay zekada bir şey var mıydı? Aha bakayım. Aha, Turkish Clubs. Buradan aynen potu verecek. Bakayım. 2.60 veriyor. Çok az lan bu. Ve takımı kurdum. 4.60 oldu. Yani daha fazla maç başı puan kazanacağım. Ne anlatıyorsun diye olabilirsiniz. Boş verin. Daha hızlı bitireceğiz işte etkinliği. O kadar. İlk maç rakibimiz Galatasaray. Bayramını getireydin lan. Lan ne boktan bir formamız lan var bizim. Şok forması daha iyi olur. Ve geldik. 2-3 maç bitti artık, yani bitmiş olması lazım bakayım. Aynen 3000 puan olduk ya, geldi. Aha, burada rastgele güçlendiricimizi de aldık. Çok güzel. Etkinleri topla abi, topla. Şimdi potumumuzu açalım. Buradan bir güzel Yamal var, Haaland var, Rice var, Nuno Mendes. Baba güzel bir isim gönder be. Adam akıllı birini gönder. Zaten fakiriz bak. Zaten fakiriz. 2026'ya güzel girelim be. Bu kim anasını satayım ya? Tete mi lan bu? Paxio. İlk defa duydum. Bunu nereye koyacağız ki? Yedekleri atalım. Baba sol kanadı koyduk. Şöyle Messi forvete koyalım. OS'ye Foden çekeriz. Bize iki stoper bir de kaleci lazım ama. Şunu da iki tane de açalım hadi. Şuna stoper ver be. Stoper lazım be. Lütfen. Gatti. Aa stoper. Ulan Ronaldo istesem gelmez, bu Gatti geliyor. Ne alaka? Bilmiyorum. İkinciden de geliyor. Bir tane daha stoper kaleci. Mkhitaryan Ermeni geldi. Kadromuza koyalım bunları. Kadromuzun son hali bu şekilde güzel oldu. Buradan adalet sözleşmeden kaleci alalım. Kaleci eksiğimiz var. Onu da tamamladık mı? Mis mis mis. Raya hoş geldin. Buradan da bir tane daha stoper ihtiyacımız vardı. Murillo'yu alalım. Adalet sözleşme iyi oluyor ya. Eksikleri kapatıyoruz. Şunları koyalım kadroya. Stoperi koyduk. Raya Reis'i de koyalım şöyle. Mis. Bir de saniye güçlendirici vardı, onu basacağım. Şuradan bir golcü içgüdüsü falan 10 numara olur hadi. Golcü içgüdüsü gelsin. Serbest vuruş. Bu da kötü değil lan. Bitiricilik var. Falso şut gücü, dram top kullanma. Güzel. 102 kaldı ama. Bir de diğerine Messi'ye basalım. Bana kalecilik falan gelir. Bakayım. Aa şut geldi. Güzel. Forvet'e. Şuradaki oyuncuları silelim de gereksiz olanları. Antrenman lazım çünkü. Ve bakayım. Aha bayağı antrenman ve GP geldi. Bunları harcayacağız. Buradan da antrenman alacağım GP ile.
Ve kadronun son hali bu şekilde oldu. Yarın son gün. Yarın oyun kapanıyormuş. Kadroma da şöyle bir bakayım da. Ve eFootball 2025'in son gününe hoş geldiniz. Ulan ya. Gidiyor be. Daha güzelini yaparlar inşallah. Şunları toplayalım. Ulan Van Dijk geliyormuş. Ben niye stoper aldım ki? Kafamın var ya. Son gol olduğumuza geldik. Son penaltımız buradaki lan. Özleyeceğim be. Attık da. Lan iki şey daha gitsem Ribery alıyormuşum lan. Van Dijk'ı da koyalım. Şöyle şöyle yapalım. Şunu da şunu yerine koyak. Arkadaşlar videomuzun sonu bu şekilde oldu. eFootball Mobile 2025'in son videosuydu. Hesabı sizlere vereceğim dediğim gibi. Videoyu beğenip abone olun. Yorumlara isterseniz yazın. Yanına da bir tane yorum atın ki yorumunuz silinmesin. Neyse, bugün oyunun son günüydü. Sizleri seviyorum. Haydi hoşçakalın.